Olduğu delikten adamları çıkartamıyorum kanka yani. Hala çıkıp vurmuyorsun. Bak gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Konuşamıyorum bile yani, gerçekten bağla. Kilitlendim ya şu an. Oğlum beni salın lan. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte P U B G Mobile'da solo vs squad bir şekilde mekanımıza atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugün günlerden eseler herhalde. Bugün herhalde günlerden eseler. D P'yi almam lazım. Ver bana şu D P'yi. Aldım hemen onu. Hemen ufak bir prefire, hemen ufak bir prefire.
Heyecan yok.
Onu da aldık. Çok güzel. Başka adamlar da var. Onu da aldık. Alalım hemen şunları reload'a atalım. Bak bir tanesi zaten çatımıza atladı. Onu da şey yapacağız. Şu uzaktaki giden adamı indirebilir miyiz? Şu an niye mermimi bu adama harcıyorum ki ben? Ben aşağı tarafa harcayayım. Doğru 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 doğru. Çok doğru çok doğru çok doğru. Hemen reload, hemen reload, hemen reload. Aa, dur, reload atmama gerek kalmadı. Bu adamı vuracağım. Evet. Her zaman buraya pusuluyordu biliyorsunuz ki. Ben de buraya pusma kararı aldım. Leşimiz az çünkü şuradaki killerimiz çalınmaya başladı bile. Geçmişler olsun bizlere. Şunu alalım. O benim miydi değil miydi bilmiyorum artık. Başkasınınsa onları da ben çalmış oldum.
Afiyet olsun reis.
Zırh var burada. Hemen şu iki zırh alalım. Kask da lazım olacak bize. Şöyle yapabilir miyim? Honey Baker'ı alalım. Sevmiyorum ama D P'nin reload'ı çok uzun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onu da alalım. Kaçma aparatı almam lazım. Öne odaklanınca konuşamıyorum arkadaşlar. Gene benim haller biliyorsunuz. Bunların içinde görmüyorum lan adamın nerede olduğunu. Kaçacağım. Kaçtım. Sadece oraya pusacaksınız değil mi benim gibi? Pusun bakalım. Bombaları yok. Bak sürekli inceden inceden vuruyorlar. Ayarlarımla oynuyorlar benim ya. Sen de oradan git. Headshot'ı da var. Adam kendini vurdu öldürdü. İnanılmaz. Adam harbi kendine vurdu öldürdü. Bütün lootlarını buraya mı attın? Okey.
Ama şuradakiler de benim canımı sıkıyor. Hem oraya da bakmam lazım, hem bu tarafa da bakmam lazım. Nereye gitti o mesela? Kanka vallahi göstermem ben yani. Sen keyfin bilir. Ben, ya sen bana açı bulacaksın ya da ben göstermem. Adamı gördüm. İki kişi olmuşlar. Hı hı. Nerede o? Çatısında mı? Çatısında. Çok kötü oynadım.
Yavaşça dışarı çık, kapıyı kapat.
Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. İğrenç oynadım. Ne yapayım? Adamların olduğu deliği çıkar, olduğu delikten adamları çıkartamıyorum kanka yani. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyim ben.
Tamam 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 sakin.
Ben bu arada hep yukarıya çıktığımda benim yukarı, yani benim çıktığım mekana, öldüğüm yerde bir adam daha varsa ben zaten orada fight, fight'ı hep kaybediyorum. Çünkü bazı arkadaşlar şey diyor, scope açma. Sakın scope açma diyor. Ben de ona diyorum ki ulan Oğuzhan scope açmaman lazım. Kaybediyorum. Çünkü skopsuz gitmiyor yani. Mermi gerçekten bok gibi gidiyor. Bu adamları nasıl alabiliriz? Şöyle yaparız, alırız. Reload atarız. Sonra buradan finish'ini veririz. Çok emesi var adamından bu arada. Onu da alırız. Loot'umuzu atarız. Tamam. Çok güzel. E Nereden sıkıyor lan o? Geliyor mu bana? Vallahi geliyor herhalde. Tamam, aldım onu da. on beş mermi. Kankam sen de ki silahları almam gerekiyor. Bir adam daha atladı çünkü buraya. Umarım beni görmez, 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 umarım beni gör görmedi, görmedi, görmedi. Şu taraftaydı adam. Oraya bir tane bomba deneyeceğim. O arada hemen loot, hızlı loot. M yirmi dörtler falan var. M yirmi dördü şu an mı almalıyım? Şu an almalıyım. Aldım şu anda. Gene reload. Gene çatı vakası mı? Vallahi çatı vakası, ben sana söyleyeyim. Vallahi gene çatı vakası. Bum mu? Çok gitti. Araba da geldi. Tamam, sıkıntı yok.
Helal lan sana.
O adam burada fightladığımı görüp belki gelebilir. Adamın şeyi var çünkü.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kanka tahmini ne zaman çıkarsın oradan? Ben de burada saklanayım o zaman ya. Adam zaten solumda bir tane adam sesi duydum. Hah. Belki real, belki bot, bilmiyorum. Oyundan şu tepe noktası kaldırılsın. Oyundan şu tepe noktası kaldırılsın. Allah için kaldırılsın. Ben de çıkmayayım. Kimse çıkmasın. Eşek seni ya. Eşek seni ya. Oynayışlara bak, kurban olduğumun. İnsanlar sıkılıyor kanka. Vallahi insanlar sıkılıyor ya. Sizden sıkılıyor ya bu arada. Şu an leş sayımı daha fazla yapabilecekken seni bekliyorum. Evet, orada bandaj atmanı bekliyorum. Mal gibi. Senin orada bandaj atmanı bekliyorum. Tam altında loot atıyorum mesela. Hani hala çıkıp vurmuyorsun. Bak gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Ah, bir çatıma daha atlayanlar var. Hayırlı uğurlu olsun. Artık iki tane çatım var. Hatta çatım bile değil. Şurası değil mi? Bakayım, yok burası değil. Yok, çatımda var. Harbiden çatımda var oğlum. Şaka değil, çatımda iki tane adam var. Bu bir gerçek. Gerçekten iki tane adam var. Evet. Haydi bakalım arkadaşlar. Allah için buradan kim ne zaman iner? Şimdi de çatının öbür tarafına geçti. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbül Alemin ya. Burada öldürdüğüm oyuncular da anasının nikahına falan atlıyorlar. Yukarıya oynayamıyorum arkadaşlar. Şu anda konuşamıyorum bile. Yani gerçekten bağla. Kitlendim ya şu an. Şu an gerçekten kitlendim yani. Arkadaşlar artık o tarafa doğru oynayacağım ya. Yok, adam çıkmayacak belli. Belli, yatalak. Annesine daha fazla küfür etmek istemiyorum kardeşimizin. Gerçekten hepimiz kardeşiz şeyi işte. Hepimiz kardeşiz. Kimse kimseye küfür etmesin falan filan işte. Yok yani. <laughs> Çok korkuyorum. Korktum. Korktum, yapmayacağım. Tam arkamda geliyor çünkü. Hayvan herif seni. Seni hayvan herif seni. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Ağzına Ama yaptığın çok büyük çocukluğu yani, ben hiç kimse kusura bakmasın. Altıma sıçırttırdın beni. Hayvan oğlu hayvan.
Sakin ol.
Kusura bakmayın arkadaşlar, gene gerildim. Gene ufak bir gerginlik yaşadım. Tepemdeki adam artık var mı yok mu onu da bilmiyorum. Aa, tepemden atlamış adam. Vay be. Vay be, sonunda atlamaya cesaret gösterdi artık. Yerim, yer değiştire değiştire bir hal olmuştum zaten. İki tane body yiyen eleman ölmüyor. H D izle kanka. İzliyoruz. Oraya nasıl indirebilirim mermiyi ama? Yok, gitmez. Kanka bana bakar mısın? Bana bakar mısın canım? Sağ tarafımda da fight var. Ama bayağı o sağımda. Bana bakar mısın canım? Gülümse. Gülümsemiyor. Bana gerçekten, gerçek manada harbiden tırmanma lazım lan bana. Tırmanma bulmam lazım. Tırmanma yoksa yokum. Niye o tepeye tırmanan adam nereye gitti? Aa, tepe, aa tırmanma vardı. Nerede tırm? Aa, aldım. Aldım. Vallahi tırmanıyorum artık. Artık tırmanıyorum. Belki daha öncesinde vardı ama ben görmedim lan. Aa, o da olabilir. O da ayrı bir ihtimal. O da çok ayrı bir ihtimal ha. Hı hı. Hı hı. Burada fightlayacağız arkadaşlar. Adam akıllı bir skopum olsa çok fena şeyler olacak kankisi ama olmuyor. Olabilir mi? Olabilir mi? Ah. Fena fightlar. Bak bayağı fena fightlar dönüyor şu an. Headshot ama. Ama headshot. Oha, Gatka da bana sıkıyor. Oğlum beni salın lan. Mermim fazla yok. Ee nerede? Ha, gördüm. Öl. Hemen kaçmam lazım çünkü sıkabilirler. Hemen kaçtım. Yattım buraya. Reload'ımı atacağım. Boostlarımı basacağım hızlıca. Çok uzaklardan bir tane adam gördüm ha. Bak tam şurada.
Tamam, çok güzel. üç yüz elli beş metrede oraya attık. Bir araba girdi buraya. Şu an arabayla çok bir iş yok ama şöyle bir şey yapacağım. Neyin var senin? Çok güzel. Her şeyim var. Her şeyim var. Çok güzel. Mermi lazımdı zaten. Çok güzel oldu. M dört al diyecektiniz büyük ihtimalle ama M dört almayacağım. Bak. Atla koşuyor, atla koşuyor. O dağda da var. O ata sıktılar. O ata sıktılar. Dağda da varlar. Birazcık zor olabiliriz arkadaşlar. Ufak bir zorluğumuz olabilir. Dağımız da dolu. Ben buradan nereye gideceğimi gerçekten bilmiyorum. on dokuz kişi kaldı. Rakipler zorlu olmaya başladı gördüğünüz gibi. Dağın dağ tarafından çok korkmaya başladım şu an. Dağ tarafından var, ölüyorum. Aşağı tarafımdakiler bitti mi? Oraya gidebilir miyim? Gidemez miyim? Onlar bile önemli benim için şu anda. Çok uzaktan sıkıyorlar ve tutturuyorlar da, başarabiliyorlar yani. Ama ben başaramam çünkü benim skopum yok. dört x'im var. Sol tarafımdan gidenler var. Bir dağı mı kontrol etsem acaba ilk başta? Dağı çekiyorum ama bir şey göremiyorum. Bana scope lazım. Şu aşağı tarafa kafa atan birileri vardı. Acaba oraya mı? Orada bir tane adam vurduydum ya. Acaba oraya mı baksam diyorum. Oraya sanki turnuva oynuyorum ya. Sağ taraftaki evde varlar. Ben bu evin olduğu yere kafa atıyorum ya. Buralarda yatıp yatıp puan kasanlar vardır diye. Şu an böyleyim. Satın alma bir şeyi var mı yakınlarda? Yok. Dağda bir adam mı gördüm? Kim kiminle, nerede, ne zaman, ne için, nasıl, nerede? Ee, etrafıma bakmam lazım. Hmm. Nereden sıktı onu? Göremiyorum. Şu evdense anasının nikahı benim oraya... Aynen o evden. Ama benim skopum yetmiyor. Kanka dua edin dört x'im var ya bu arada. Gerçekten çok büyük dua edin. Deyin ki oğlum Allah'tan çocukta dört x var ha. sekiz x olsaydı ağzımıza bırakmaydı falan filan deyin ya.
Tabii efendim.
Birisi bayılmış camında. Tam onu kaldıracaklar zaten. Ben alana gidiyorum. Sona kalan adamlar sağlam. Siz de görüyorsunuz zaten. Buggy almak istiyorum ama buggy'nin tekeri gittiği anda ben de gidiyorum. Şu an şu adam beni görmüyor değil mi? İndi aşağıya. Gerçekten mi? Wow. Drop'a gidebilirim. Zırh alabilirim. Belki oradan sekiz x sniper A V M çıkabilir. Drop'a alacağım gibi duruyor. Sadece şöyle bir dolanmam lazım. Aşağıdaki buggy'yi alıp öyle gideceğim. Teker patlarsa patlasın ama bu arabanın benzini yok. Benzin olmamasından daha iyidir buggy'yi kullanmam.
Drop nereye attı buraya? M K attı ya. Ciddi misin ya? Bu M K ciddi mi ya? Ulan bir sekiz x scope istedim be sadece ya. Vallahi çok bir şey istemedim. Tamam, çok güzel. Arkamda biri vardı, durdu. Ben sana söyleyeyim. Ha sekiz x şöyle ya, ver. Ver şunu, A V M'yi de ver. Ver ver ver. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Bak şunları tak. Şunu tak. Şunları at. Şu gereksizleri atmam lazım. Yer kaplıyorlar ve hiçbir şey alamıyorum. Şu arkamda duran vardı bir eleman. Kan çıktı. Vallahi kan çıktı. Canın kaç? Canın kaç? Son mermimi saymadın. Canın kaç?
Tamam, tamam, tamam. Tamam, sakin.
Ya ölüm tekrarı, ölüm tekrarı. Canın kaç Allah için bak, o son mermimi saymadın diye eğer ölmediysen. Dedim burada bir adam var dedim ya. O son mermimi saysaydı da hiçbir şey olmuyormuş bu arada. Ama orada kan çıktı, siz de gördünüz abi. Abi harika maçtı. Bak yirmi iki leş, üç bin sekiz yüz seksen beş hasar ama pusanlarla. Bak harika bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü aşırı bir şekilde gerildim. Kendimi sanki turnuvadaymış gibi hissettim. Çok gerildim gerçekten çok. Çünkü asla pustukları yerden çıkmıyorlar. Neden bilmiyorum ama asla pusulan yerden asla çıkmıyorlar. Hani çıkarsam söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Aile kanalıyız biz. Çok büyük bir aileyiz. Aile kanalıyız. Hiç söylemiyorum. Siz beni anladınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.